Çok şıksınız maşallah.
Teşekkür ederim valla. Özendim yani arkadaşımın doğum günü için.
Nasıl gidiyor? Evet.
İyi, ne olsun.
Ne dilediniz? Neler dilediniz?
Neler diledik? Ben dilemedim, o diledi valla benim doğum günüm değil. <laughs> Benimki var, 10 gün sonra da benimki geliyor inşallah.
İnşallah.
Evet.
22 oluyor galiba.
Benim mi? 27 Ağustos.
Yok, yaş 22 oluyor.
Ha, yaş mı? 22. Vallahi o konuda dedikodular var.
<laughs>
Kim ne olduğumu bilmiyorlar. O yüzden görünene göre fikir yürütebilirsiniz. Bir şey söylemiyorum.
Bu arada çok bronzlaşmışsınız galiba.
Evet.
Bu senenin trendini siz getireceksiniz. Çünkü daha önce de zaten
Yok ya, aslında değil de benim artık alışılmış bir şey benim için bronzluk. Yani yaz demek benim kararmam yani. Beni beyaz gören bugüne kadar hiç yoktu. Ben bebeklikten beri böyleyim yani. Hani belli bir yaşta 3 yaşına 4 yaşına resimlerim var bikinili. Güneşleniyorum böyle. Yani hep güneş aşığı bir kızdım. Ya doğru bir şey değil belki belli bir zamandan sonra artık güneşin zararlı ışınları ama mesela şapka taktım, elli koruma sürdüm. Kendime göre dikkat ettim. Ama bronzluğu da seviyorum yani.
bu arada maskenizi de takmışsınız, önlemleri de almışsınız.
Ya takıyorum, korkuyorum. Kalabalık ortamlara girdikçe sürekli ellerim artık şey oldu, kurudu.
Aynen.
Nazar, nazara bak, vallahi nazar.
Nazarınız değdi. Vallahi nazar var sizin de.
Sürekli kolonya, dezenfektan, çantamda 3 maske, 2 dezenfektan öyle yaşıyorum. Böyle mümkün oldukça gitmiyorum ama özel davetler olunca tabii arkadaşımızın doğum günü mümkün oldukça hani dikkat ederek gönlüne...
Kalabalık yerlere gitmiyorsunuz. Peki pandemi sürecinde nasıl geçirdiniz? Neler yaptınız?
Pandemi yani bol bol mutfakta yemek yapmakla geçirdim. Kitap okudum. Biraz daha kendimle baş başa kaldım diyelim. Yani düşünmek için çok zamanım oldu. Hayatta yaptığım yanlışları düşündüm. Bundan sonra neler yapmam gerektiğini düşündüm. Yani benim için bir dönem kapandı, yeni bir dönem başladı. Yani biraz yüzleşme zamanı gibi diyelim. Aslında herkesin kendiyle yalnız...
Küçük bir öz eleştiri olmuş galiba. Ne gibi mesela bize bir hangi hatalarımız?
Evet, tabii ki öyle oldu. Ya hatalarımla yüzleştim diyelim. Yalnız kalınca insan yani bugüne kadar yaptığım yani yanlışlarla...
Yalnızlık demişken yani yalnızlığa değinelim. Hayatınızda birileri yok galiba.
Yok, birileri, biri yok ki birileri <laughs> olsun.
Neden yok acaba yani neden yok?
Hani birini bulduk da birileri yani evet.
Özlem Yıldız neden yalnız peki?
Yok yani özel bir tercihim değil ama şu an öyle olması gerektiği için belki de yani. Doğru insan olmadığı için. Hayatta hiçbir şeyin planını yapmamak lazım. Bu karantina onu bize öğretti. Hani hayat önümüze ne sunarsa onu yaşıyoruz gerçekten.
Peki yaş kriteri sizin için var mıdır? Mevcut mudur? Şu an mesela arada 20 yaş farklı olan bir ünlülerimiz var arasında.
Çok çok istediğim bir şey değil ama büyük konuşmamam. Hiçbir şey için konuşmam. Hele aşkta hiç konuşmam.
Yani sıcak bakıyorsunuz.
Sıcak bakmıyorum ama büyük de konuşmam yani.
Mesela Serenay ile Cem Yılmaz.
Yani şimdi aşk girdi mi işin içine ne mantık kalır ne bir şey ne yaş. O yüzden aşk dışında tutacaksın bazı şeyleri yani. Aşkta mantık yok.
Peki bir kadın olarak şimdi sevgi, aşka tutkulu olduğumuz kadar şiddete karşı olduğumuzu da biliyoruz.
Hı hı.
Son dönemlerde biliyorsunuz kadına şiddet maalesef maalesef çok gündeme geliyor olayları.
Kadına şiddet bir kere zaten her zaman gündemde olan bir şey. Ama böyle ünlü insanlarla gündeme gelince daha fazla konuşulan bir şey.
Evet.
Hayatın hiçbir döneminde desteklenecek bir şey. Evet, trafiği mahvettik şu anda. Ben artık gidiyorum. Şiddet demişken trafiğe şiddet.
Tabii şiddet o sorun değil ama önemli olan ben yardımcı olayım, eşlik edelim.
<laughs> Ay, alemsin. Gideyim ben trafiğe şiddet.
Demet Hanım'la görüşüyor musunuz?
Tabii ki gelecekti de bu akşam ani bir şey çıktı, işi çıktı. O yüzden gelemedim.
Programına peki sizi ne zaman davet edecek?
Ay bana da tıt yapıyorlar. Ben Demet'e mi? Cuma günü gidiyorum. Aynen. Aman düşmeyeyim.
Hayırlı olsun o zaman, hayırlı olsun.
Hiç dedikodu yapıyor musunuz? Program
Ne yapıyorum?
Programda aynen.
nasıl gidiyormuş? Zorlanıyor mu?
Yok yok, çok mutlu, keyfi yerinde.
Siz
Yani
Herhangi bir takılmayı falan var mı?
tüyolar falan veriyor musunuz?
Demet her işin üstesinden gelir. Onu yapamayacağı hiçbir iş yok yani. Yeter ki istesin.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizce ne kadar devam eder program?
O ne kadar isterse o kadar devam eder.